Konseyimizin yeri bellidir. Kelle veren tarafta değil, kelle alan taraftayız. Ben hayat alırım. Hayat vermem. Savaşları ben başlatırım, ben bitiririm. Benim güç kaybettiğimi düşünüyorum. Öyle değil mi?
Herhalde öyledir.
Neden düşmanıma güçlü görüneyim ki? Gelsin, parçalayayım.
Strinlerle orantılı sürtüklerde artış. Mahallenden çık da götün yerse gel bizle çarpış. İcraatini sıfır anca Twitter'dan tartış. PR yapmaz baba yapar hedefine ıskalamadan atış. Seni sıska tüm mermilerin ıska. Sabahları kızla trafik akşamda dızla. Sarıyorum rızla araba gidiyor hızla. Avukata para indirin yakalanırsam.
İstanbul'u bilmiyorsan zor olur. Başka yere benzemez burası.
İstanbul'da beni bilmiyor. Ben de başkasına benzemem.
Denk denk Era 7 kepse denk düşelim. Cık görelim ne kadar gerçeksin. Bize payımızı vereceksin. Bodrum elimde benim yok. Sana gel deyince geleceksin. Çıkarttıysan tetik düşüreceksin. Sen telefonda erkeksin. Ekibe gerekli nakit, o yüzden sürtüyü ayıramıyorum vakit. Denk değiliz görmüyorum size, emin ol kendini bile rakipten. Anlamam ki grafikten, para yaptım hızlıca pratikten. Kom narkotikte teknik takipte, babalar yüksek trafikten.